Tüm enzim çeşitlerinde özelliklerinden hangileri ortak olarak görülür şeklinde soru. Evet, sırasıyla öncüllerimizi değerlendirirsek. Birincisi reaksiyonları tersinir etkileme. Evet, bazı enzimler reaksiyonları tersinir etkiler. Dolayısıyla bütün enzimlerde görülen bir özellik değildir. İkincisi gen kontrolünde sentezlenme. Enzimler protein yapıda olduğu için proteinler de gen kontrolünde sentezlenir. Dolayısıyla tüm enzimlerde ortaktır. Üçüncüsü substratı ile anahtar kilit uyumuna sahip olma. Evet, her enzim substratıyla anahtar kilit uyumu şeklinde çalışır. Dolayısıyla bu da tüm enzimler için ortaktır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olur. Yandaki grafikte A enziminin gerçekleştirdiği tepkime sonucunda oluşan ürün miktarının değişimini göstermektedir. Buna göre A enzimi ve tepkime ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Evet, grafiğimizi hızlıca incelersek sitoplazmadaki ürün miktarı T sıfır T bir aralığında maksimuma ulaşmış. T bir T iki aralığında ise değişmemiş. Evet, buna göre öncüllerimizi değerlendirelim. Birincisi T bir T iki zaman aralığında ortamdaki substrat miktarı azalır. T bir T iki aralığında ürün miktarı değişmemiştir. Dolayısıyla substrat miktarı da değişmez çünkü reaksiyon gerçekleşmemiştir. Evet, azalır dediği için bu yorum yapılamaz. İkincisi T ikide enzim substrat kompleksi miktarı hücrede en fazladır. T iki noktasında reaksiyon gerçekleşmediği için enzim substrat kompleksi de oluşmaz. Dolayısıyla en fazladır ifadesi de yine yapılamaz bir yorumdur. Üçüncüsü T sıfır T bir zaman aralığında hücredeki serbest enzim miktarı azalır. Evet, T sıfır T bir zaman aralığında enzimatik reaksiyon gerçekleştiği için enzimler substrata bağlandığından dolayı serbest enzim miktarı da azalacaktır. Dolayısıyla bu yorum yapılabilir bir yorumdur. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olur. Enzimlerle ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi doğru değildir şeklinde soru. Evet, şıklarımızı değerlendirelim. A şıkkı bütün canlılar enzim sentezi yapar. Evet, bütün canlılar enzimatik reaksiyonlara sahip olduğundan dolayı enzim sentezi yaparlar. B. Hücre dışında görev alan enzimler büyük yapılı molekülleri parçalar. Evet, hidroliz enzimleridir. Hidroliz enzimleri de büyük molekülleri küçük moleküllere parçalar. Bu da doğru bir ifadedir.
C. Hücre dışında görevli olan enzimler A T P sentezini sağlar. Hücre dışında A T P sentezi gerçekleşmez. Dolayısıyla hücre dışında görevli olan enzimler de bunu sağlamaz. Cevap bundan dolayı C şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendirirsek D şıkkı hücre dışında görev alacak enzimler hücre dışının içinde sentezlenir. Evet, enzimlerimizin tamamı hücre içinde sentezlenir. Hücre içinde ya da hücre dışında görev yaparlar. E şıkkı substratlar enzimin aktif bölgesine bağlanır. Evet, aktif bölgesine bağlanarak enzimler substrata etki etmiş olurlar. Dolayısıyla doğru olmayan ifade C şıkkı olduğu için cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki uygun ve eşit koşullarda hazırlanan deney tüplerinden K tüpüne parça, L tüpüne kıyılmış, M tüpüne ezilmiş karaciğer eşit miktar konulmuştur. Buna göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Evet, su bir mililitre hidrojen peroksit. Evet, hepsinde eşit. Evet, K, L, M'de ise parça, kıyılmış, ezilmiş karaciğerlerimiz var. Evet, buna göre öncüllerimizi değerlendirelim. Birincisi toplam enzim miktarı K, L, M şeklindedir. Evet, şimdi hidrojen peroksit katalaz enzimi aracılığıyla parçalanır. Su ve oksijene parçalanır ve katalaz enzimi de karaciğer içerisinde bulunur. Dolayısıyla parça karaciğerde ne kadar parçalanmışsa o kadar katalaz enzimi çıkar. Kıyılmışta yine o kadar, ezilmişte ise daha fazla. Dolayısıyla e, enzim miktarlarını şöyle sıralayabiliriz. En fazla ezilmiş karaciğerde enzim çıkışı görülür. Kıyılmış karaciğerde ona göre biraz daha az. K'da ise yani parça karaciğerde ise daha az olur. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. İkincisi tepkime sonundaki ürün miktarı K, L, M eşit şeklinde verilmiştir. Evet, substrat miktarı eşit olduğu için reaksiyon sonucu oluşan ürün miktarı da eşit olacaktır. Bu öncülümüz doğru yapılabilir bir yorum. Üçüncüsü tepkimelerin hızı L M'ye eşit ve K'dan daha büyüktür şeklinde. Evet, tepkime reaksiyonlarına değerlendirirsek enzimin en yüksek olduğu reaksiyon e, hızı da fazla olur. Dolayısıyla bu enzim miktarı aynı zamanda bizim tepkime hızımızı da verecektir. Dolayısıyla bu şekilde sıralanması gerekirken e, bu şekilde sıralanmıştır. Dolayısıyla bu ifade de yapılabilir yorum değildir. Bundan dolayı yalnız iki B şıkkı cevap olur.
Aşağıda X ile gösterilen enzimin yapısındaki K apoenzim, L ve M ise yardımcı kısımdır. Buna göre harflendirilen yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde ifade. Evet, A, K molekülü genlerin kontrolünde sentezlenir. Evet, K molekülü proteindir. Dolayısıyla gen kontrolünde sentezlenir. Doğru. B, L molekülü organik ise M inorganiktir. Yardımcı kısımlar organik ya da inorganik maddelerden oluşur. Dolayısıyla e, L organik ise M de inorganiktir. Doğru. C, X yapısına bileşik enzim denir. Evet. E, protein ve yardımcı kısımdan oluşuyorsa buna bileşik enzim denir. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. D, bir enzimde sadece K bulunuyorsa basit enzimdir. Evet, bu ifade de doğrudur. E, bütün enzim çeşitlerinde L ve M maddeleri bulunur. Ama basit enzimlerde sadece proteinden oluştuğu için L ve M maddeleri bulunmaz. Dolayısıyla bu ifademiz söylenemez bir ifadedir. Cevap E şıkkı olur. Aşağıda enzimler yardımıyla gerçekleşen bir dizi reaksiyon verilmiştir. Buna göre verilen tepkimelerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz şeklinde sorumuz. Evet, reaksiyon şemamıza göre cevaplandıralım. A şıkkı, ortamda F maddesi artarsa enzim dört, enzim beşin çalışma hızı artar. Ortamda F maddesi artarsa yeterli miktara ulaştığı zaman feedback mekanizması devreye gireceği için reaksiyonumuz durur. Enzim bire bağlanan F ürünü reaksiyonu durdurur. Bundan dolayı da dört ve beşinci enzimler çalışması da durmuş olur. Dolayısıyla artar dediği için yapılamaz bir yorumdur. Cevap A şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendirelim. B şıkkı, enzim birin substratı A, ürünü B'dir. Evet, burada görüldüğü gibi enzim birin substratı A, ürünü de B'dir. C, bir substratı farklı enzimler etki edebilir. Evet, burada B substratına enzim iki ve enzim dört etki etmiş. Evet, bu yorumda yapılabilir. D, bazı enzimler tersinir çalışır. Evet, yine görüldüğü gibi enzim üç tersinir çalıştığı görülmekte. E, enzim bir sentezlenmez ise son ürünlerin sentezi gerçekleşmez. Evet, enzim bir sentezlenmediği takdirde reaksiyon durur. Çünkü A B'ye dönüşemediği için reaksiyon devam etmez. Bu da yapılabilir bir yorumdur. Bundan dolayı cevap A şıkkı olmuş olur. Aşağıda bir hücrede gerçekleşen enzimatik bir tepkimede X'in polimer, Y ve Z'nin monomer olduğu bilinmektedir. Buna göre enzimler ve reaksiyonlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soru.
Evet, şimdi sırasıyla yargılarımızı değerlendirelim. Birincisi, enzim bir ve enzim ikinin sentezlendiği gen bölgesi aynıdır. Aynı reaksiyonu gerçekleştirmediklerinden dolayı enzim bir ve enzim iki aynı enzimler olmadığından gen bölgesi de aynıdır diyemeyiz. Dolayısıyla birinci madde e, yanlıştır. İkinci maddemiz enzim bir hücre içinde ve hücre dışında görev alır. Enzim bir bir hidroliz enzimidir. Evet, hidroliz. Hücre içinde ve hücre dışında hidroliz gerçekleşebilir. Dolayısıyla doğru bir yargıdır. Üçüncüsü, enzim ikinin görev aldığı reaksiyonda A T P kullanılır. Enzim iki e, bir dehidrasyon reaksiyonudur. E, dehidrasyon reaksiyonlarında bir sentez reaksiyonudur. Dolayısıyla sentez reaksiyonlarında A T P kullanılır ve üçte yapılabilir bir doğru yargıdır. Dördüncüsü, enzim birin görev aldığı reaksiyon hidrolizdir. Evet, burada da ifade etmiştik zaten. Bu da doğru bir yargıdır. Dolayısıyla iki, üç, dört doğru yargılarımızdır. Cevap bundan dolayı D şıkkı olur. Yukarıda verilenlerden hangileri bütün enzim çeşitlerinde ortak olarak bulunur? Evet, enzimlerimiz arkadaşlar basit enzim, evet, bir de bileşik enzim şeklinde çeşitlendirilir. Basit enzim sadece proteinden oluşan enzimdir. Bileşik enzim ise protein artı yardımcı kısımdan oluşur. Yardımcı kısımda organik yapıda olabilir ya da inorganik yapıda olabilir diyoruz. Buna göre değerlendirelim. Evet, tüm enzim çeşitlerinde ortak olarak bir kofaktör bulunur mu? Bulunmaz. Çünkü yardımcı kısım kofaktördür. Sadece bileşik enzimde bulunur. Dolayısıyla olmaz. Koenzim, evet, e, yardımcı kısımlardan organik olan kısma koenzim adı verilir. Dolayısıyla bütün enzimlerde ortak değildir. Apoenzim, evet, protein kısım apoenzimdir. Ve aynı şekilde burada da protein kısım vardır. Apoenzimdir. Ve apoenzim de bütün enzimlerde ortaktır. Dolayısıyla cevap da yalnız üç olan C şıkkı olur. Yandaki deney tüpünde reaksiyon hızını artırmak için uygulamalarından hangileri yapılabilir şeklinde soru. Deney tüpümüzde parça karaciğerimiz var. yirmi beş santigrat derecede hidrojen peroksit var ve su ortamda bulunuyor. Evet, parça karaciğer yapısında katalaz enzimi vardır. Katalaz enzimi de hidrojen peroksiti etkileyerek su ve oksijene ayrıştırır. Dolayısıyla şimdi öncüllerimizi değerlendirelim. Birincisi parça karaciğer yerine ezilmiş karaciğer koymak. Ezilmiş karaciğer konulduğu zaman daha fazla e, katalaz oluşacağından dolayı reaksiyon hızı artar. İkincisi tüpün sıcaklığını yirmi beş santigrat dereceden yirmi santigrat derece düşürmek. Evet, enzimler optimum sıcaklıkta yani yirmi beş santigrat derecede en ideal çalışır. Dolayısıyla sıcaklığın düşürülmesi enzimlerin çalışmasını yavaşlatır. Dolayısıyla bu olmaz. Üçüncüsü tüpün hacmini artırmak. Evet, tüpün hacmini artırdığımız zaman şöyle bir durum karşımıza çıkar. Yani su seviyesi de düşer. Dolayısıyla enzimlerle substrat temasında bir değişiklik söz konusu olmaz. Dolayısıyla artırmak bir fayda sağlamaz. Dördüncüsü tüpteki hidrojen peroksit miktarını artırmak. Evet, ortamda yeterli enzim varsa substrat miktarını artırmak reaksiyonu hızlandıracaktır. Dolayısıyla evet bir ve dört nolu öncülleri yapmak enzimatik reaksiyonu hızlandırır. Dolayısıyla cevap A şıkkı olur. Aşağıda bir canlıdaki enzimatik tepkimeler gösterilmiştir. Buna göre bu tepkimeler ve enzimler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde. Evet, nişasta X maltoza e, hidroliz olmuş. Maltozda Y enzimiyle glikoza hidroliz olduğu görülmektedir. Buna göre yargılarımızı değerlendirelim. Birincisi X ve Y enzimleri çift yönlü çalışır. Çift yönlü çalışsaydı oklarımız çift yönlü gösterilmesi gerekirdi. Ki X enzimi sadece nişastayı maltoza, Y enzimi de maltozu glikoza parçalamış, hidroliz etmiş diyoruz. Dolayısıyla bu doğru bir ifade değil. İkincisi X ve Y enzimleri takım halinde çalışır. Evet, substratımız nişasta, ürünümüz de glikozdur. Ee, substrattan glikoz oluşumu X ve Y enzimlerinin birlikteliğiyle gerçekleşir. Dolayısıyla takım halinde çalışır diyoruz. Üçüncüsü X enziminin substratı maltoz, Y enziminin ise glikozdur. X enziminin substratı nişasta, Y enziminin e, substratı ise maltozdur. Dolayısıyla bu ifade doğru olmaz, yanlıştır. Evet, yalnız iki B şıkkı cevap olur.
Aşağıda üç farklı enzimin pH derecesine bağlı reaksiyon hızının değişimi verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir şeklinde. Evet, grafiğimiz incelendiği zaman pH metrede görülüyor. Reaksiyon hızı X yediye kadar ve optimum olarak çalıştığı pH değeri burada. Y'nin optimum pH değeri burada. Z'nin de burada olduğu görülmektedir. Buna göre öncüllerimizi değerlendirelim. Birincisi, X enzimi asitik pH'te etkindir. Doğru. E, pH yedi ve sıfır arası asidiktir. Dolayısıyla e, X enzimi de bu aralıkta çalıştığından dolayı asitik ortamda etkindir ifadesi doğru olur. İkincisi, Y enziminin optimum çalıştığı pH derecesinde X ve Z enzimleri çalışmaz. Evet, bakalım. Y enziminin optimum e, pH yaklaşık yedidir. Dolayısıyla X ve Z de çalışmaz. Doğru bir ifadedir. Üçüncüsü, üç enzimin ortak çalıştığı pH derecesi yoktur. Evet, kesişim kümelerine baktığımız zaman X ile Y ortak çalıştığı alan vardır. Y ile Z'nin de ortak çalıştığı alan vardır. Fakat üçünün ortak çalıştığı, kesiştiği bir bölge yoktur. Dolayısıyla e, bu ifade de doğru olmuş olur. üç öncülümüz de doğru olduğu için cevap E şıkkı olur.